Buradan alışveriş arabasını bir euroya alıyorsunuz. Daha sonra Entrat'ından giriş yapıyoruz. Bugün mega marketteyiz. Daha büyük bir market. Hadi başlayalım.
Çok güzel.
Wow. Tam hediyelik. Hadi makarnayla başlayalım o zaman.
Tamam.
bir kilo sıfır seksen dokuz.
Avviso alla clientela. Chiediamo la vostra collaborazione.
İçecek reyonundayız. Bugün şunu denemek istiyoruz. San Benedetto markasının limonlu gazlı içecek.
Gazoz gibi bir şey.
Aynen.
elli beş sent.
İki tane su alacağız. sıfır on iki sent. Zaten İtalya'da musluklardan da su içiliyor. Biz yine de böyle ekstra alıyoruz. Bu hafta sade kruvasan alacağız. bir kırk beş euro. Ne kadar var?
İçinde on tane var, dört yüz gram.
Aynen onlu. Diğerleri de şöyle çikolatalı, kayısılı var. Sade var. Bu şekilde. Bir sürü tost ekmeği var. Normal ekmek var. Farklı farklı çeşitlerde. Bir tane tost ekmeği alıyoruz. Sabah kahvaltısı için vesaire.
Bu Selex markası da İtalya'da bayağı popüler. Hemen hemen her markette var.
Evet. Ve bir sürü de ürünü var. sıfır kırk beş sent.
Aynen.
Chiediamo la vostra collaborazione nel rispettare la distanza di sicurezza di almeno un metro tra le persone in tutti gli spazi del supermercato e di indossare la mascherina.
Burada da temizlik malzemeleri, mutfak eşyaları falan var. Tavalar vesaire. Kek kalıpları.
Grazie.
Ve burada bir tane marka. <laughs>
Oh my God!
Ne diyor? Enes gelsene bir. Ne kadardı Paşabahçe? Şu alttaki fiyat mı?
Hı hı. iki doksan.
Böyle Paşabahçe yine.
Yukarıda da var.
Yukarıda da renkli olanlar var.
Şimdi bir tane un alacağız. Krep yapmak için. Küçüklerinden yetecek bize. bir kilo mu?
bir kilo kırk beş sent toplam. bir kilo.
Molino Rossetto markası. Ve burada diğer unlar. Unların fiyatları genel olarak böyle. bir euro, elli cent, seksen cent. Integrale var. Beyaz un var bizim normal bildiğimiz. Pirinç unu var. Böyle. Şimdi süt alıyoruz arkadaşlar. sıfır kırk sekiz cent. bir litresi. İki tane alıyoruz yoğurt yapmak için. Yoğurt vazgeçilmezimiz. Böyle boydan boya cips çeşitleri. Envai çeşit. Bir tane bundan alıyoruz. elli cent. Bir tane de mısır alıyoruz. bir euro. Şimdi domates sosumuzu alacağız. Salça olarak kullanıyoruz.
Geçen hafta normal bir salça almıştık.
Evet, bunlara benziyordu.
Şimdi fesleğenlisini deneyeceğiz.
sıfır seksen. Ne kadar gramı?
sıfır seksen sent kaç gram? altı yüz doksan gram.
Evet. Bir tane Brüksel lahanası alıyoruz. Epeydir merak ediyordum. İlk kez deneyeceğiz. bir euro üç yüz elli gram. Sosis, salam vesaire reyonundayız. Çoğu domuzlu zaten. İçeriğinde domuz var.
Suino yazıyorsa domuzlu zaten.
Evet.
Geçen hafta şu markayı almıştık galiba.
Evet. Şimdi Selex markası yine sıfır otuz dokuz, epey ucuz.
Bu sefer Selex'i deneyeceğiz. Gramları da aynı, fiyatları da aynı.
Evet.
İndirime girmiş.
Sabah kahvaltısı için.
Şimdi limon alıyoruz. Kilosu iki euro.
Bir tane salata için sadece.
Bir tane limon.
Evet. Şimdi muz alıyoruz. sıfır doksan sent.
beş tane muz alıyoruz. Kaç gram gelecek bilmiyorum ama.
Birazdan tartacağız.
Aynen.
Meyve sebze reyonu bu şekilde. sıfır doksan dokuz sent pepperoni corno rossi. Kırmızı biber.
Bir tane alıyoruz.
Omlete koymak için bir tane alıyoruz. Şimdi domates alıyoruz. Fiyatı bir elli kilosu. Yarım kilodan fazla alacağız. Burada çeri domates var. Burada farklı bir domates var. Tekrar burada çeri domates var.
Tamam mı?
Hı hı.
Buradan kendiniz tartıyorsunuz. Koyuyorsunuz bu şekilde poşeti.
Her sebze ve meyvenin numarası var. Şurada da yazıyor fiyatların olduğu yerde.
Aynen. Üstlerinde yazıyor.
Mesela bu biber yüz kırk. yüz kırka basıyorsunuz.
Basıyoruz yüz kırkını.
Etiket hemen veriyor.
yirmi sent. Bir tane biber. Pahalı bizce. Haftalık sebze olarak karnabahar alacağız. Kilosu bir kırk. Bir tane aldık.
Hı.
Salata için bir tane kıvırcık alıyoruz. Kilosu bir otuz euro. Şimdi tartacağız. Ne kadar geldiyse ona göre fiyatlandırma çıkarıyor. Şimdi soğan alıyoruz. Yemeklerde kullanmak için. Birkaç tane alacağız. Yanında kırmızı soğan var. Soğanın kilosu doksan sent. Bu hafta mercimek köftesi yapacağız. Canımız çekti. Şimdi o yüzden yeşil soğan alıyoruz. Al pesto diyor. Tanesi sıfır seksen dokuz. Bir tane aldık. Şimdi peynir reyonundayız. Yüzlerce çeşitten asla alamıyoruz. Asla karar veremiyoruz. En sonunda kavga edeceğiz.
Yine bunu denemeye karar verdik.
Evet.
Yine Selex'in
Yine Selex. Selex'e taktık. bir doksan dokuz. Kaç gram?
iki yüz elli gram
Evet.
bir peynir.
Deneyelim bakalım. Güzelse ondan alırız. Burada birçok et, kıyma, tavuk çeşitleri var. Bütün tavuk var. Bütün tavuk ne kadar mesela? dört altmış bir euro diyor.
dört euro.
dört on yediye var. Kilosuna göre. Biz de şunu alacağız, deneyeceğiz. Tavuk kanat. Kanada benziyor galiba.
Aynen.
Ne kadar? iki sıfır beş.
Yarım kilo.
Aynen. iki euro. Pilavın yanına bir tane nohut alacağız. Haşlamak için çok fazla vaktimiz yok. dört yüz gram sıfır kırk euro. Bir tane ismi neydi yine unuttum. Krep alıyoruz. Değişik bir ismi var. Alamıyoruz. <laughs>
Alabilirsek. Aynen. Şu.
Dörtlü.
Mozzarellalı ve domatesli.
Evet, mikrodalgada hızlıca yapabileceğimiz bir şey.
Fiyatı da şurada. bir on beş euro.
bir on beş. Böyle. Burada da bir sürü pizza çeşitleri var. Hazır yiyecek var. Geçen hafta siyah zeytin almıştık. Bu hafta da yeşil zeytin alıyoruz. Fiyatı sıfır doksan sent. Kaç gram? üç yüz gram.
üç yüz gram.
Evet, şimdi pizza alıyoruz. iki kırk euro. İçinde kaç tane var?
üç tane var. iki alana bir bedava yazıyor.
üç pizza diyor.
Doğru mu bilmiyorum ama fiyatı gayet uygun.
<laughs> Kaç gram? sekiz yüz yirmi beş gram.
sekiz yüz yirmi beş gram.
Böyle deneyeceğiz artık.
Tanesi böyle bir iki yüz.
Sade kruvasan almıştık. Şimdi içine Nutella alıyoruz. Kendimiz sürüp sürüp yiyeceğiz.
Hmm, bir seksen dokuz euro. dört yüz gram.
<laughs> Selex markası yine.
Arabasızlık. Çantasında şu an yüz kilo taşıyor. Evet, eve doğru yol alıyoruz. Sanki bu sefer geçen haftaya göre biraz daha fazla aldık gibi. Çünkü fiyatlar bir tık daha ucuz. Daha fazla çeşit var. Bugünlük bu kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz şu an Mestre'deyiz. Ve burası çok fazla temiz değil. Çünkü çok fazla sayıda göçmen var. Çok Afrikalı var. Asyalı var.